Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben GeneralRiel. Bu videoda sizlere yeni yamamızı tanıtıyorum. Yorumlarımı yapıyorum. Hepinize iyi seyirler. Umarım herkese hayırlı uğurlu olur bu yeni yamamız. Şimdi Easy Chat geldi. Buraya geçiyorum. Zombi modu gelmiş. Hoş duruyor. Bir küçük bir göz gezdirdim. Bununla alakalı bir video da gelecek yakında. Kendince birimler türetmişler <laughs> zombilere. Şeyden esinlenerek, atölye modundan esinlenerek. Bunu direkt ayrı bir video olarak atacağım kanala. Şimdi sunucu ağ taraflı mimarisi desteklenmesi demişler. Bu durum bu eklenti diyeyim. Yani sunucu bazlı bir ağ trafiğinin olması iyi. Neden? Şu insan oyunculara göre biraz ağ trafiği yapılıyordu. Bu da ne derler ona? Desync yani. Desync muhabbetlerini aşırı arttırıyordu. Mesela desync nedir? CRAM'iniz roket tutmaya çalışıyor diyelim. Roketi vurdu ama sizi CRAM'de patlıyor. Neden? Orada bir saniye 2 saniye gecikme falan oluyor. Lap diye vuruyor sizi. Anti aynı şekilde hava savunma sistemlerinizi roketleri tutamıyordu. Ya bu sadece bununla da alakalı değil. Mesela helikopterler vurulmuyordu. Ne bileyim uçaklar vurulmuyordu. Yani bu sunucu taraflı ağ mimarisine geçmeleri bunun önüne bayağı bir geçecek. Güzel bir güncelleme ve bunu sürekli olarak üzerine çalışıp iyileştirmeleri, teknik iyileştirmeleri yapacaklarını söylüyorlar. O yüzden hadi hayırlısı diyoruz, devam ediyoruz. Görev düzenleyicisi editör modu güncelleme almış. Tabii zombi modu falan gelince o birimleri de oraya koymuşlar. Bu tarafı geçiyoruz. Değişiklik günlüğümüz. Şimdi ek hile önleme katmanı Easy Chat geldi. Yeniden bağlama çalıştığında yeni bildirimler geldi bu arada. Oyundan düşme durumları falan. Oyundan bağlanmaya ne kadar süresi kaldı falan. Onları oyun içerisinden görebiliyoruz artık. Güzel yapmışlar. Şimdi genel düzeltmelerde önemli şeyler var. Gelişmeler var. Birincisi zafer puanı telafi mekanizması. Şimdi normalde rakip çok üstün olduğunda feyzlerdi. Diyelim mesela adam sizden 3 görev ya da 4 görev fazla. Görevlerden kastım mesela kill puanı ve şey puanı diyelim. Cap puanı. Bu arada hani artı 2 artı 3 muhabbeti değil. Hani 1 cap 2 cap puanı gibi düşünün. İşte 5 cap puanı yaptı adamlar diyelim. Oyun size ne bileyim 200 puan veriyordu. 1000 puanınız oluyordu bir anda böyle. Kendinizi toparlama şansı veriyordu oyun. Bunu Düşman zafer puanı yerine elde edilen her savaş hedefi için 100 puan olarak çevirmişler. Yani eğer takımınız ikinci aşama sırasında bir savaş hedefi nedeniyle artı 2 puanı sahipse üçüncü aşamada başlangıcı 200 puan yerine 100 puan alacaksınız. Yani işte burada o artı 2 değil de hani bir görevmiş gibi puan alınacak. Doğru, pardon, bir görev puanı alınacak işte, şey değil. İki görev puanı değil. Ya bu neye sebep olacak? Oyun sizi biraz daha cezalandıracak kötü oynayışınızı, öyle söyleyeyim. Ve aslında bu iyi bir şey çünkü adamı eziyorsun diyelim birinci yarıda, ikinci yarıda ya da. Adam bir anda üzerine 1000 puanlık birim basıyor. Oyunu kurtarma şansı çok yükseliyor. Bunun bir tık önüne geçmişler. Bu uzmanlık seviyeleri bug'ları vardı. Bazı bir brigade'ler şey yapamıyordu. Upgrade alamıyordu. Aynen. Level atlayamıyordu. Onu düzeltmişler. Yol bulmayı iyileştirmedi. Yani bu fast forward muhabbeti, hızlı ilerleme muhabbetinin yol bulmaları biraz geliştirilmiş. Riga'da, Jelgava'da, Meandering River'da, Baltık'ta ve hava üstüne. Amfibi olmayan araçlarla alakalı bir bug düzeltilmiş. Suya girip dolaşabiliyorlarmış. Bu <laughs> daha yeni attım. Bakayım. Ha, tam bundan sonrası çok önemli şeyler değil. İki tane önemli muhabbet var. Birincisi bu statik radara sahip S-300, S-350, ne bileyim Patriot gibi füzelerin, hava savunma sistemlerinin yere vurup hani kendi öldürme muhabbetleri çok yaşanıyordu. Hala yaşanıyordu. Bunu kökten çözdüklerini söylüyorlar. Bakalım çözebilmişler mi? Oyun içerisinde bol bol göreceğiz bunları. Bir de <laughs> radar açıkken böyle supply'a sağa tıkladığında radar açık bir şekilde Patriot'lar vesaire hareket edebiliyordu. Hatta bunu bir short'unu atmıştım yakın zamanda. Onu da düzeltmişler. En önemli özellikler bunlardı. Genel düzeltmelerde. Gerisi bug fix. Basit şeyler. Burası görev düzenleyici. Buraya geçtik. Şimdi bakiye, yani iade değişiklikleri. KH-32'ler Tu-22'den atılan 3 tane füze normalde yukarıdan atılacak şekilde, balistik atılacak şekilde tasarlanmıştı. Ama cruise missile sayıldığı için anti-air'lar tutamıyordu zamanında, tepki veremiyordu. Şu an cayır cayır vuruyorlar.
Test edildi, onaylandı. Artık hem biraz desync muhabbetinin engellenmesi sayesinde hem de bu yeni gelen güncelleme ile bu Tu-22'den atılan füzeler direkt tutulabilecek. Birimler iade edildiğinde eksik mühimmatın değeri iki katına çıkar. Örneğin atıştan sonra bir balistik füze fırlatıcısı sattığınızda maliyeti iki katına çıkar diye yazmışlar. Bu ne demek oluyor? Özellikle İskender tarzı, ne bileyim, Amerika'daki dörtlü balistik füze sistemli HIMARS'lar atıldıktan sonra main'den direkt iade ediliyordu ve parası alınıyordu. EG'de 200 parası falan alınıyordu. Şu an mühimmat değerinin iki katı kadar ceza kesiliyor. Yani siz mesela mühimmat atarsanız, 4 tane mühimmat attınız diyelim. 4 tane mühimmatın fiyatı 200 olsun. Yok, 100 olsun. İşte 100'ün iki katı 200. Siz 320'lik aracı çıkartıp sadece 120 puanı geri alıyorsunuz. Bu da ekonomik olarak size bayağı bir darbe vuruyor. Ya adamlar sizden şunu istiyor. Balistik sistemi çıkartın. Gidin abi supply verin. Supply'dan atış yapmaya devam edin. Biz bunu boşuna bufflamadık 45 saniye diyor. Haklılar. Balistikler aslında çok etkili oyunda. Ama millet ha, ben bir tane atayım, bir yerleri vurayım, sonra hemen satayım, parası çarçur edeyim diye düşünüyordu. Bu balistik muhabbeti ikinci darbe oldu. Bir önceki yamada da darbe yapılmıştı. Yani artık yapmazlar diye düşünüyorum. Ya zaten yapılması da mantıklı değildi bir önceki yamada. Şimdi genel olarak mühimmatların hepsinin bir iade maliyeti arttırması geldi. Şimdi bu iade muhabbeti nedir? Mesela AGM-88 HARM. Bu F-16'lardaki HARM füzesi. Bunun mesela fiyatı füze başına 30'dan 40. Yani bu uçak mesela 4 füze taşıyor. 4 çarpı 30 120 puandı. Şu an mesela 160 puan. Bu puan mesela siz 300 puanı çıkartıyorsunuz ya bu uçağa. Normalde 140 puan gidiyordu. Şu an 140 puan gidiyordu. Geri kalan puanı şey yapıyordunuz, cebinize indiriyordunuz. Yeniden unit basabiliyordunuz. Şimdi 160 puan gidecek. Yani bu ne demek oluyor? Birazcık daha az unit basacaksınız. Ha. Çok böyle ağır bir nerf mü? Değil. Ama şöyle düşünün. Şimdi 160 puan. Siz bu uçağı 4 defa spamlıyorsunuz diyelim. 4 tane alınıyor bu uçaktan. 4 roketli versiyonu. 160, 160, 160, 160 derken ciddi bir ekonomik zarar veriyor. Sürekli spam yapıldığı zaman.
Yani bu nerflerin hepsinin ana amacı bu. Şimdi desync engellendi. O yüzden cruise missile'lar bir nebze daha olsa daha rahat tutuluyor. Balistik missile'lar daha rahat tutuluyor. Bu yüzden özellikle havadan yapılan balistik ve cruise missile spam, balistik demişim, cruise missile spamları fiyatlarının da artmasıyla birlikte biraz azaltılacak. Ondan eminiz artık. O meta birazcık kayacak. Millet havadan sürekli cruise missile spamlayamayacak. Şimdi buradaki radyasyon önleyici füzelerin hepsi, buradakiler 5, buradakiler 8 artmış. Slammer. Slammer bir cruise füze Amerika'da. Yanlış hatırlamıyorsam F-18D'de olması lazım. Mesela o da 32'den 8 puan artıp 40'a çıkmış. 2 tane takabiliyordunuz. Zaten uçağın kendisi işte 300 puan mı değerinde öyle bir şey oluyordu. 80 puanı gidiyor direkt böyle. Ve 4 tane atabiliyordunuz normalde isteseniz. Bunların hepsini düzeltmişler. KH-59, JASSM 50'ye çıkmış. KH-32'de 80'e çıkmış. KH-32 mesela 3 tane atıyor. 140 puan. Zaten 400'lük uçak. 160 puanı geri geliyor. Bayağı iyi nerf olmuş. Burada da tasarımcı kendi anlatmış. Şimdi K59 cruise füzesinin hasarı 10'dan 8.5'a düşmüş. Ve JSOW'un da 7'den 8.5'a çıkmış. Bu da açıklamasını da yapmışlar. 17 canlı birimlere direkt tek atıyor şu an füzeler. 16 can demişler de aslında 17 can. O canlı herhangi bir tanka şu an tek atabiliyor füzeler. Zaten tankların maksimum canı da 19'a çıkıyor. 1 ya da 2 canı kalıyor. En iyi ihtimalle. En ağır tanklarda bile. Şu an mesela JSOW'lar bayağı meta haline gelecek. JSOW'la PBK 500 bu. Rusların akıllı mühimmatı. Akıllı cluster mühimmatı. Şimdi Rus muhafız tank, guard tank. Barbaris Allah'ından buldu gene. Vehicle tab'a kondu. Ve puanı 57 top puanı 100'e çıktı. 50 puan daha. Yani 350 puan şu an Barbaris'in kendisi ve artık piyade tabda değil. Zaten piyade tabda olursa piyade basamazsınız. O kadar bir puanı çıkıyor. Buk M3 Guard tank'a geldi. S3 Zantey mekanize gitti. Kornet Krizantema dediğimiz o zırhlı TOW aracı da direkt mekanize gitti. Artık sadece tankları var.
Guard Tank'ın. Onun haricinde Engineer Sturmovik, o da mekanizeye gitti. Düz Sturmovik, şuradan göstereceğim onu. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu Sturmovik artık Guard Tank'ta frag roket atan. Guard Tank'taki Engineer Sturmovik yani Close Combat piyadesi de mekanize gitti. Bu bayağı dengeleri değiştiriyor. Artık Guard'a mesela gidip Barbarous içerisine Sturmovik koyup piyadeleri öldüremeyecekler. Terminator. Terminator'ın tüm upgrade'lerine nerf geldi. Taban fiyatı 190'a çıktı. Dümdüz hali. Zırh yükseltmesi, pardon, bomba atar yükseltmesinin puanı 20 arttı, 40'a çıktı. Zırh yükseltmesi de 10 puan arttı. Toplamda tüm upgrade'leri alırsanız 250 puana çıkıyor araç. Korkunç bir fiyata çıktı. Düz hali biraz oynanabilir ama full hali biraz sıkıntılı. Ya trofi sistemi olmadığı için kaybedilmesi çok mümkün bir araç oldu. Biraz sakat. BRM3K'nın 57'lik topu 5 puan arttı. Atakalı hali de 5 puan artmış. Yok, 10 puan artmış. Bir de zırh yükseltmesi 5 puan artmış. Bu da toplamda 150 puana falan denk geliyor. Normalde 130 puanlık bir araçtı. Burada küçük bir nerf var. Recon bir araç olmasına rağmen aşırı zırhlı ve her şeyi yapabiliyordu 57'lik top ve kornetleriyle. Yine sağlam bir nerf yemiş. Yani nasıl Socom'u bitirdilerse Amerika'da şu anda Guard Tank'ı bitirmiş durumdalar. Size öyle söyleyebilirim. Onun haricinde Kurganes Epoka modülü, yani bu hem TOW atan hem de anti piyade füze atan modül, 57'lik toplu modül 15 fiyat artmış. Kurganes'lerin AP'si 2 tane düşürüldü. 4 tane APS vardı, 2'ye düştü. APS opsiyonu fiyatı 5 puan düşürülmüş. Yani aslında Epoka modülü taktığınızda 140 mı oluyordu? Şu an 150 olacak. Hani 155 değil de buradan da 5 puan düşürdüğümüzde 150, aynen 150 puan oluyor Epoka modülü. Hala oynanır Kurganes. En azından oynanabilir bir şey bırakmışlar Guard Tank'ta, öyle söyleyeyim. BMP3 bireysel modül demiş. BMP3.
Ha, gene Epoka modülün mü? Bir dakika, BMP-3 guard'da değildi ki. Doğru, yanlış yazılmış o. BMP-3'ün muhtemelen 50'lik 57'lik modülde 10 puan artmış mekanizedeki. Ha doğru, zaten şeyi olarak Rusları galiba genel olarak yazmışlar buraya. Tamam. Şimdi ABD. ABD'yi çok oynamadılar ABD'yle. Sadece Javelin füzelerinin minimum menzilini 200'den 100'e düşürmüşler. Yani bu ekstrem bir durum sağladığını düşünmüyorum şu anlık. Bunu test ederek net bir şekilde anlarsam bunun güncellemesini yaparız sonradan. Şimdi C ve V versiyonları F-16'nın AIM-9 eklentisi geldi. Orta kuleleri. Yani hemen gösterelim. F-16 C. Şu orta pylon. Burada normalde AMRAAM vardı. Artık Sidewinder takabiliyorsunuz. Çok para değeri de aynı. Böyle über süper bir şey mi değil. Ama tercih ederseniz fighter olarak kullanmak istiyorsanız işinize yarayacak bir upgrade. Bradley'lerin tüm versiyonlarına A2, A2 ESV, A3 ESV, A2 CFV'nin tüm versiyonlarına eksi 5 puan gelmiş. 5 puan daha ucuza çıkıyor. Bradley'ler biraz Javelin'lerin gölgesinde kalıyordu. Ama iyi oynandıkları bir o kadar güçlüler hala. TOW'lar Javelin'den bir tık daha iyi olabiliyor çoğu senaryoda. Bu güzel bir buff olmuş. SLAMRAAM. SLAMRAAM. Şimdi SLAMRAAM SHORAD muhabbeti, bunu direkt göstereceğim. Kayıtları açalım. Bu CRM. SLAMRAAM artık bir Tor gibi çalışıyor. Bu nasıl oluyor? Tor gibi değil de OSA gibi diyeyim. OSA'nın normalde hem hareketli hem hareketsiz versiyonu var. Hareketsiz versiyonu gene radar açabiliyor. Sabit bir şekilde radarınızı açıyorsunuz. 2200 menzili var düz haliyle. 2700 metreden direkt atış yapabiliyor SLAMRAAM artık. Ve helikopter vuruyor AMRAAM füzeleriyle. Zaten tutarlılıkla hasarı görüyorsunuz. Bayağı tehlikeli oldu. Ve Amerika için gerçekten iyi bir buff oldu. Özellikle Airborne biraz kırılıyordu hava savunma yapma konusunda. Çok güzel bir eklenti oldu.
Ve Slamram'ın fiyatı acayip düştü. 130'dan düz 4 füze atan versiyonu 130'dan 100'e, 6 AMRAAM'lı versiyonu ise 130'a düştü. Bir de AMRAAM'lı AIM-9 füzeli versiyonu var. Yani kullanılır mı? Çok ya AMRAAM vurduktan sonra helikopteri aslında AIM-9'un bir mantığı kalmıyor. Ekstradan 20 puan daha verip basmanın çok da bir anlamı yok gibi. Onun haricinde Centurion SRAM'e RIM 116 SeaRAM füzeleri geldi. Bunu da hemen göstereyim. Bu füzeler ilk çıkışta biraz hafif yavaşlayıp sonra bir anda hızlanıyor. Acayip hızlanıyor. Uçak falan da güzel vuruyorlar. Net tehlikeli bir anti sistemi. Bu da yanlış değilsem 2500'dü değil mi? Evet 2600 2550 arasında direkt ateşlemeye başlıyor radar açıkken. Kendi düz menzili 2100 metre. Gene Atulut füzesi olduğu için flare'lar biraz daha etkiliyor bu füzeleri. Ama gene tutarlı Stinger'lara göre kat kat fazla. Yani kesinlikle şu an çok worth araçlar. Bu SRAM upgrade ile toplam 200 puana çıkıyor bu arada SRAM. Yani 200 puan biraz sakat. Yani kaybettiğinizde sağlam kaybedeceksiniz puanı. Ama zaten düşündüğünüzde Tor sistemleri de öyle. Hani 150 puan onlarda. Upgrade'lisi 200 puan. Yani bu durumda gayet de aslında dengeli yapmışlar. Bir tek şey Slamram biraz fazla ucuz geldi gözüme. O da statik, yani sabit duran bir araç olduğu için muhtemelen ucuz tutmayı tercih etmişler. Yani şu an Cavalry zaten bayağı etkiliyken hem hava hem hava savunma konusunda ekstra bir etkililik gelmiş. Bakalım, bayağı dengeleri değiştirecek bu hava savunmalar. Helikopterlere ölüm. Sonunda yani Rus helikopterlerini cidden öldürecek bir şeylerimiz yoktu Amerika'da. Çok zorlanıyordu insanlar. Bunlar harbici iş yapacak. Gerçekten öldürecek. Şimdi tüm tankların yan zırhları düşürüldü. TUS 1'ler 450'den 400'e. Bu Abrams'lar aynen. TUS 1'ler şeyde var. M1A1'lerde ve M1A2'lerde var. Onlar 450'den 400'e düşmüş. TUS 2'ler SEP'lerde var. Bu trofiler de 650'den, ya trofi dediğine bakmayın, 600'den 450'ye düşmüş. TUS 2'nin, ha pardon, trofili versiyonu 600'den 450, düz versiyonu 700'den 500'e düştü. Bu ne demek oluyor? 450 denen roketler yandan yakaladığı zaman tankları dumur edecek oluyor.
Ciddi hasarlar bırakacak omuza atılan füzeler. Bir de seri atılan füzeler. Marine gibi kalabalık piyade grubunda 5-6 tane seri seri atılan tek atımlık füzeler var. Bunlar ciddi zararlar verecek tanklara. T serisi dediği Rusların serisi. T-72'ler, T-80'ler, T-90'lar 600'den 500'e düşmüş yan zırhları. Kalıntı zırh demiş. Aha, Armata ve Barbar ise 700'den 500'e düşmüş. Armata bayağı darbeymiş bu arada bu yan zırh muhabbetinden. Relikt yumuşak kasalı Relikt ne? T-72 ha ucuz, daha ucuz tanklar diyelim. T-72, T-90M, T-90 BVM 800'den 600'e düşmüş. Pardon, bunlar daha zırhlı olanlar. Bunlar daha yumuşak olanlar. Evet, 800'den 600. Ha, bu gene iyi bir zırh bu arada 600. Ama 500 ve 400 civarı olanlar ciddi tehlike altında yakın mesafede. Son olarak Razvetkalar AKM tüfeklerinden birinin yerine PKM makine tüfeği almış Razvetka. Hangi Razvetka bu? Ha, şu Recon birlikler. 10 delen 1.2 vuran SVD ile 1.2 vuran 10 delen PKM. Yani hala işlevsiz bir birlik bu arada. Ya bunun sebebi şu. 5'e 5 kişiler, hani 6 zırhları var. Çok kolay ölüyorlar. Roketi güçsüz. Yani hiçbir özellikleri yok yani. Bir tane smoke'ları falan var. Aşırı çapulcu bir birlik ya. Yani PKM ile düzelecek bir şey değil bu arada. Yani buna adam sayısı olabilir. Adam sayısı arttırılabilir. Ya da paşa paşa zırh vermeleri lazım. Altı zırh ne yani? Otobok'tan tek yer bunlar. Giansites mekanizenin, Rus mekanizenin bu Malkası, yok pardon Malka değil. Tulpan'ın, aynen Tulpan'ın upgrade'li versiyonu, aynen bu. 150 puana koalisi etkisi yaratıyor. 4200 atıyor. Şu an 7 saniyede bir atıyor. Yani Tulpan oynamak yerine Tulpan mesela 15 saniyede dolduruyor ikinci mühimmatı. Genelde bir tane sıkıp yer değiştiriyorsunuz. Bundan oynayıp iki atış yapıp bir Tulpan süresine 12 hasar verip 24 hasar alan gayet güzel işler çıkartabilirsiniz ki ucuz araçlar, ucuz bir koalisyon versiyonu gibi düşünün.
Bu güzel olmuş. Bu güzel upgrade. Upgrade demişim. Buff. MiG-35'e de R73 getirmişler. Orta kulelere. F-16'larda olduğu gibi. Force Recon pompalı tüfek mermisi miktarı düzenlenmiş. Bir önemi yok. K52 için makinalı tüfek podu eklenmiş. Bu K52 Katran. Katran'ın yani Katran para olarak mı ucuz aslında? Yani çok da gerekli bir şey değil. Bu da bomboş bir eklenti. Ama bu kadardı. Evet, yeniden yeni bir şey getirmemişler. Sadece güzel denge yapmışlar. Bu seferki yamanın dengesi gayet iyi. Harbiden dengelemişler oyunu. Gardı bitirerek. Ama bir yandan da oynanabilecek içerik bırakmışlar. Mekanizeyi bufflamışlar. Onun dışında kesinlikle Amerika'nın bu anti sistemleri oyunu çok değiştirecek. Ve bu desync muhabbetleri olmadığı için Patriot'larımız artık birazcık daha güvenli bir şekilde oynayabileceğiz. Radarları daha çok açık bırakabileceğiz. Bu da ümit verici ya. Yani oyunda belki de en büyük problem anti sistemlerinizi düzgün kullanamıyor olmanız. Bu desync muhabbetlerinden. Ya bundan kurtulmuş olmak güzel. Barbaris bilmiyorum artık kim kullanacak şu Barbaris 350 puanı da. Enteresan yani o da. 350 puan Barbaris. Tank kısmında bile. İşte Barbaris seçerseniz tank da seçebileceksiniz artık fazladan. Öyle de bir problem var oyunda. Ha, Barbaris'i oyundan mı silseler acaba daha mı rahat olur? Onun haricinde bakıyorum başka bir şey var mı? Genel düzenleme dışında pek bir şey yok. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz bir beğenmeyi, kanalı yeni gördüyseniz bir takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.